Amerika Birleşik Devletleri bu kez veto etmedi. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Gazze'de ateşkes tasarısı ilk kez kabul edildi. Ancak Amerika Birleşik Devletleri'nin çekimser oyu İsrail'in tepkisine neden oldu. İsrail Başbakanı Netanyahu, bu Amerika Birleşik Devletleri'nin pozisyonunda açık bir geri çekilme dedi. İsrail heyetinin bu hafta Washington'da yapması planlanan toplantıların iptal edildiğini açıkladı.
They raise their hand.
Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Gazze'de acil ateşkes sağlanması talep edilen karar tasarısı kabul edildi. A B D oylamada çekimser kaldı. Bu durum iki ülke arasında ipleri gerdi.
The draft resolution.
İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, A B D'nin kararı veto etmemesi önceki pozisyonundan açık bir geri çekilmedir açıklaması yaptı. Washington'un karar değişikliği rehineleri serbest bırakma çabalarına da zarar veriyor dedi. İsrail heyetinin A B D ziyaretini iptal etti. İsrail'in tepkisi A B D'de şaşkınlık yarattı. İlk açıklamayı Beyaz Saray Ulusal Güvenlik İletişim Danışmanı John Kirby yaptı.
So there's no
Heyetin Washington'a gelmemesinden dolayı büyük hayal kırıklığına uğradık dedi. Oylamada çekimser kalmanın politika değişikliği anlamına gelmediğini belirtti.
um, number two, as I said in my opening statement, it does not represent.
İki ülke arasındaki gerilimin ardından A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken, İsrail Savunma Bakanı Yoav Gallant'la Washington'da bir araya geldi. Gazze'deki sivillerin ihtiyaçlarının karşılanması için insani yardımın derhal artırılması konusu ele alındı. Blinken, Refah'a yönelik kara operasyonuna karşı olduklarını söyledi.
That this assistance is.
İsrailli Bakanın ziyareti Washington'da protesto edildi. Filistin bayrağı ve pankartlar taşıyan göstericiler İsrail karşıtı sloganlar attı.